Herkese merhaba arkadaşlar. Bir video daha atacağız. Hemen ambarda oynuyoruz şimdi. Abone olmayı unutmayın.
Oo, bu takım iyiymiş.
Bu arada üçü de benim arkadaşım. Bu arabalı olan profil şu an yanında Toprak. Bu 22 seviye olan teyze. O 36 seviye olan da benim.
15 yabancı. 15 seviye olan.
Hı.
Zoz. Ya yanlış kişi okudum.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu arada internette UC şeyi falan görürseniz UC hileyle yükleniyor falan. Ne olur söyleyeyim mi? Sakın girmeyin, hesabınızda biraz ban yiyor. Söyleyeyim. Yeme ihtimaliniz var. Çünkü ben öyle denedim, çok kötü oluyor. Adam yok mu adam? Larına göre adam var. AVM almayacağım. Öldürdüm. İlk kan bende.
İlk kill sende. Vay canına. Vay canına. Ya birazcık bot olamıyorum ben ha. Oğlum.
Birini öldürdüm. Orada birisini öldürdüm. Arkadan da arkadaşı beni öldürdü.
Bir tane kırmızı elbiseli bir kişi var.
Biliyorum ya. Hile yüklemiş. Ama her şeyde hile değil. Ya elimde
Nasıl bomba var? Bende yok.
Çünkü sen neyse sen sana üzülürsün.
Ha?
Onu şeyle alıyorsun. Onlardan bir şeylerle alıyorsun. İlerleme yapman gerekiyor. Ne? Ben de diyorum oradan sıkıyor sanıyorum ya. Bomba attım. Boşuna attım bir yere.
Manevi bakalım.
Bak burada birisi vardı arkadaşlar. MVP %100 ben olmayacağım.
Ha?
MVP ben olamam bence.
Ben bir hayatımda bir
O bir kere çıktı, seviye 3 yeniyor.
Bak
Öldürdüm. Ben öldürdüm. Aa,
Birisi burada saklanıyor.
Biliyorum biliyorum. Ben şu an senin öldüğün yerdeyim.
Orada bir bak çatıya bak orada.
Bak adam gördüm. Bak bura. Birisini daha öldürdüm. İkiymiş de. Teyzem de oradan koştu. Bombe bombe. Bombacı mülayim.
Nasıl sıçrasaydım iyiydi ya.
Heh, patladı mı? Patladı mı?
Ya bu bu.
Öldürdüm. O şeyi öldürdüm. Kırmızıyı öldürdüm.
Hı.
İntikamı aldım. Evet, o öldürdüm.
Çok iyiymiş, tamam, biz almışsın, helal olsun.
Bak.
Sanki gelemez bu.
Ne güzel saklanıyordun toprak orada. Ne yapıyorsun? AVM ne böyle?
Hücum yeleği aldım, ne demek? Kaç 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 kaç.
Birisini daha öldürdüm.
Tam yanımda patladı. Kinçana.
İki kişiyi üst üste öldürdüm.
Gördüm. Sen de
MVP inşallah ben olurum. Bak gördüm adamı.
teyzen öldü.
Hı.
Teyzeni gördüm.
O kırmızı canı şu an çok az.
Odanın yanında öldü.
Yine öldürdüm. AVM ile son anda kafadan.
Ya yürü ya.
He, yine öldürdüm adam. Adam bana gıcık oldu AVM'liyince.
Şimdi ben seni seviyorum.
Gördüm içeriye kaçtı diye bir tanesi. Öldü.
Buradaki bebek işidir ha.
Biliyorum.
O sende 5 yazıyor yanında.
Biliyorum bu combo. Ben de ne yapmışım ya? Oradaymış.
Tabii kitabını alırsan ben konuştum. Pardon yani. Ben üçüncü şahısta oynuyorum ha.
Vay anasını.
Ben üçüncü şahısta oynuyorum.
3 saat iyi değil.
Üçüncü şahıs.
3 saat iyi değil. Öleceksin, o daha zordur. Ben de bak 3 saat arkadaşlar böyle. Hiç iyi değil. Bu daha zor. Onlar arkan havlar var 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 var. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Şampanya kurban.
Arka Allah aşkına bu havada yüzme kursuna gitmek kötü bir şey değil mi? Çok kötü değil. Kırmızı yine öldürdüm arkadaşlar. Oyunun Pro Max'ı Pro'su.
Helal olsun. Bu bir kere çok önemli.
Birisini daha öldürdüm arkadaşlar.
Ronas hadi bak. Ronas Abi Ronas hadi.
Öldürdüm mü öldürdüm. Ne?
Ronas.
5 tane. <laughs> Yine öldürdüm. Kendi lootlarını
Atayım lütfen.
%100 ben olacağım abi. İnşallah olurum. %100 değil de.
Hadi. Çok
Bombayla attım. Öylesine. Ben patladım. AVM. Alırım.
Yes, sonuncuyu ben attım. Sonuncuyu ben attım.
MVP benim arkadaşlar demiştim. Skorum 13. 13 kişi öldürdüm.
Ben 6. Zaman
Evet. Arkadaşlar kaç dakika kayıttayım? 6 dakika olmuş. Bir video daha atarım.
Uykum geldi.
Atıyorum arkadaşlar. Açtım. Başlıyorum.
Uykum geldi. Bak.
Hazır olsun herkes.
Farklı yok bu böyle.
Pero hazır olsana. Pero.
Hazır ya.
Pero hazır değil. Ne?
Hazır hazır.
İnterneti değil o. İyi değil şu an onun. Başlıyor şimdi. Arkadaşlar lütfen abone olun.
Ne?
36 oyunda o yeniliriz be.
O
42 seviye var onlarda.
Bekle ben bir kereliğine o 42 seviyeliğini öldürmezsem neyim ben?
Ben öldürürüm.
Tamam.
Aa, sapık birisi var oyunda. Pipi koymuş adını. Hem bombayı patlatacağım.
Bir nedir Allah aşkına le?
Bombayı patlatacağım, kendime hasar yapacağım.
Sapıklar işte.
<laughs> Let's go.
Ben tahtalı yerine
Arkadaşlar ben artık Super Bear Adventure oynamıyorum. O oyunum var diye. Ay İnternetim iyi. M416. İlk önce bunu öldüreyim.
Darbe beni. Öldürdüm.
<laughs> Adam görmüyor. Akıllı herhalde.
Bir yeleği aldım ben.
AKM'si ne var?
Sen 4 seviye.
Ya ne 34 seviye? 36 seviyem diyor, 4 seviyesi. 36 level. Gördüm adamı. İki sabatte.
<laughs>
Oğlum hiç kimseyi öldüremedim bu maçta.
Bu beni uf.
Evet. Bu sefer toprağın da kıymetini vermek lazım. Gördüm adamı. Ay! Nereye öldürdüm?
Ölmedi.
Öldü. Öldüm. Oha. Dörtle nasıl öldürüyor?
Üçüncüyü öldürdüm ya.
Ya oğlum internetim iyi değil. Bu ne? Ama internet tam.
Benim dört bir hile var onda.
Evet o Min 14'te beni öldürdü. Nasıl öldürdü bilmiyorum. Çok iyi değil. Nereye çıktı? Ya bak Min 14 diye diyorum ha. Oyunda en kötü şu an ben oynuyorum.
Şimdi sen
Evet burada bir adam var.
nane yemedim mi?
Birisini öldürürüm sonunda.
Solda bir kişi saklanıyor.
Biliyorum biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Koşma lan çevirdi. Bak. İnternet gidiyor.
Vurdum.
Benim. Bir şey alırım. Abi
M V P olan var ya. Bana da
Evet.
M P.
Yapamam. Söyleme. Aa M4 aldım. Aa, ya neredeydin sen?
Ben
Öldürdüm. Şöyle yere koy. Ya. Ay bu ne?
O bunu ben Oha yerden kurtardım. Ölmüş.
<laughs>
O ne?
O M416'dır. Ne? Abi internetim gidiyor.
Belki 68 MS var.
Benimki 368 MS.
Yine
360. 386 MS'm var.
Ya da 100.
Çok kötü.
Abi internetim donmasın, şu an oyunu %90 MVP'si bendim. Ya bu ne ya? Bu ne abi? Niye sen böyle oluyorsun?
Yeşil uzay şeyi aldım Ahmet.
P90'ı
Yeşil bir şey. Yeşil.
AVM'dir o bu.
Kesin 2 numara oldu.
O AVM'dir. O yo 4 numara oldu %100.
Doğru bilmişim.
Yok 2 numara olmuş. Skoru 23 o. En kötüsü benim. Ben bir eleme yaptım işte arkadaşlar.
Ben 5. 42 olanı 2 kere yendim.
Diğer arkadaşlar benim internetim gidiyordu. Kaç dakika kayıttayım? Kaydı kapatayım şimdi.
Bence çıkma artık lo, bence.
Hepinizi seviyorum.